Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu bölümde aralıklı envanter yönteminde temel mal hareketleri nasıl kaydedilir bunu işlemeye devam edeceğiz. Çok sık hata yapılan iki tane işlemden bahsedeceğim. Birisi alış iadesi, diğeri de satış iadesi. Şu bilgiyle başlayalım. Muhasebede ticari mal alışının tam tersi alış iadesidir. Ticari mal satışının da tam tersi satış iadesi olur. Hemen alış iadesinin kaydı nasıldır? Bununla başlayalım. Ticari mal alışının tam tersidir dedim. Bu yüzden alış iadesini kavrayabilmem için önce ticari mal aldığımda ne olur onu bir hatırlayalım. Eğer ticari mal alırsam ticari mal artardı. Aktif bir hesap olduğu için borç tarafa yazdım. Ticari mal alırsam KDV öderim. Bunu da indirilecek KDV yazdım. Kredili yani senetsiz mal alındığı varsayımıyla mal alırsam senetsiz borcum artar. Bunu da satıcılar hesabına yazdım. Ticari mal aldığımda meydana gelen 3 temel değişim bu. Ticari mal arttı. 1. Aktif hesaptır. Borca yaz. Ticari mal alırsam KDV öderim. Bunu da indirilecek KDV'ye yaz. Kredili senetsiz mal alırsam senetsiz borcum artar. Pasif bir hesaptır. Borç tarafa yazdım. Alış iadesinde bu saydıklarımın tam tersi olacak. Yani mal aldığımda ticari mal artmıştı. Geri verirsem, iade edersem ticari mal miktarı azalır. Ticari mal aktif bir hesaptır. Meydana gelen bu azalışı ticari mallar hesabının tabii ki alacak tarafına yazacağım. Ticari mal aldım, arttı, iade ettim, geri verdim, azaldı. Artışı borç tarafa yazmıştım. İade oldu, azalışı alacağı yazdım. Önemli. Ticari mal alırsam KDV öderim. Ticari malı geri verirsem ne yapacağım? Mal aldığımda ödenen KDV, ticari mal iade edilirse dikkat geri alınır. Tekrar edeyim. Ticari mal alırsam KDV öderim ama iade olursa KDV'mi geri alırım. Şuraya dikkat edin. Alınan ya da alınacak olan KDV hesaplanan KDV'ye yazılır. Bu pasif bir hesaptır. Dolayısıyla alacağı yazdım. Son işlem. Ticari mal aldığımda borcum artmıştı. Varsayımımız hep krediliydi. Ticari mal aldığımda senetsiz borç arttı. Ticari malı geri verirsem, iade edersem borcum azalır. Satıcılar pasif bir hesaptır. Azalışı bu yüzden borç tarafa yazdım.
Toparladık. Alış iadesi ticari mal alışının tam tersiydi. Mal alırsam ticari mal artar. Geri verirsem, iade edersem azalır. Artışı borç tarafa yazmıştım. Azalışı alacağı yaz. Karıştırılır. Ticari mal alırsam KDV öderim. Malı iade edersem KDV'mi geri alırım. Ve mal aldığımda borcum artmıştı. İade ettim, borcum azaldı. Şimdi burada ticari malı alış koşuluna göre satıcılar hesabının yerine tabii ki başka hesaplar gelebilir. Bizim varsayımımız iade ve iskontoda ticari malın kredili alındığı ve satıldığı varsayımıydı. Son olarak kurala baktık. Alış iadesi hangi hesaba nasıl kaydedilir? Ticari malın alacağına. Sebebi mal alışı ile artan ticari mal miktarı iade olursa azalır. Alış iadesi ticari malın tam tersidir dedik. Burada KDV ile ilgili şu duruma lütfen dikkat ediniz. Ticari mal aldığımda KDV ödedim. Bunu indirilecek KDV'nin borcuna yazdım. İndirilecek KDV'yi iptal etmem gerekiyor. Bu yüzden hesabı ters çevirmeyeceğim. KDV ödemiştim. KDV'mi geri aldım. Aynı tutarda hesaplanan KDV kaydı yaparsam biliyorsunuz bu hesaplar ay sonunda mahsup yoluyla zaten birbirini götürmüş olacaktır. Bu yüzden ticari mal aldım, KDV ödedim. İade olduğunda da KDV'mi geri aldım. Alınan ya da alınacak olan KDV'yi hesaplanan KDV'ye yazmam gerekiyordu. Peki alış iadesindeki durumumuz bu. Şimdi gelelim satış iadesine. Aynı bilgi ticari mal satışının tam tersi. Ama önemli. Aralıklı envanterde ticari malı sattığımda sadece geliri kaydetmiştim. Aralıklı envanterde ticari mal satıldığında kaç liralık maldan vazgeçtiğimi bilmem. Bu yüzden de ticari malı kullanmamıştım. Dolayısıyla satış iadesinde de ticari malı kullanamam. Kaç liralık maldan vazgeçtiğini de kaç liralık malı geri aldığını da bilmiyorum. Bildiğim şu, şayet aralıklı envanteri kullanırsam mal sattığımda gelir elde ederdim. Bunu bir gelir hesabı olan yurt içi satışa yazmıştım. Ticari mal satarsam gelirim olur. Bunu gelir gerçekleşti ve yurt içi satışa yazdım. Ticari mal satarsam KDV alırım. Alınan ya da alınacak olan KDV'yi pasif bir hesap olan hesaplanan KDV'nin alacağına yazdım.
Ve yine kredili satıldığı kabulüyle ticari mal satarsam senetsiz alacak hakkım artar. Kural, mal ya da hizmet satışından doğan senetsiz alacak hakkı alıcılar hesabına yazılır. Ticari mal sattım, alacağım arttı, aktiftir borca yazdım. Bu satışta ortaya çıkan. Dikkat, kaç liralık maldan vazgeçtiğimi bilmiyorum. Dolayısıyla ticari malı satınca ticari mal azaldı demedim. Ticari malı kullanmadım. Aynı şey aralıklı envanterde mal satışı sırasında sadece geliri kaydedebiliriz. Ticari malı şimdilik kullanmıyorduk. Dolayısıyla iadede bunun tam tersi olacak. Yani mal satarsam gelirim olur. İade olursa gelir azalır. Düz mantık. Mal sattın, gelirin arttı. Bu ürün sana iade edilirse gelirin azalır. Kural, gelirde azalış yarattıysa bu giderdir. Malı satarak elde ettiğin geliri iadede azaltarak gider ortaya çıkardın. Bunu da satıştan iadeler hesabına yazarsın. Burada hemen fark etmişimdir. Muhasebe geliri ayrı kaydeder. Gelirde azalış yaratan, yani gider niteliğindeki işlemleri ayrı kaydeder. Bunları gelir tablosunda birleştireceğiz. Net satış hasılatını bulmak için bunu bilmem gerekir. Devam. Mal sattım, gelirim arttı. İade oldu, gelir azaldı ki bu giderdir. KDV. Mal satarsam KDV alırım. İade olursa KDV'yi geri öderim. Tekrar, mal satarsam KDV alırım. İade olursa KDV'yi geri öderim. Ödenen ya da ödenecek olan KDV'yi de tabii ki indirilen KDV'nin borcuna yazarım. Yazdım. Mal sattığımda alacak hakkım artmıştı. İade edersem ne olur? Ticari mal satışı ile artan alacak hakkı iade ile azalır. Alacak aktif niteliktedir. Dolayısıyla meydana gelen azalışı buraya yazdım. Mal satışının tam tersi. Toparlayalım. Mal sattın, gelirin var. Satış iadesi, gelirin azaldı. Mal sattın, KDV aldın. KDV'yi geri öde. Ticari mal sattın, alacak hakkın arttı. Şimdi alacak hakkın azaldı. Tabii ki ticari malı satış koşuluna göre alıcıların yerine başka hesaplar gelebilir. Bizim buradaki kabulümüz bu işlemlerin hep kredili, yani veresiye ya da diğer ibaresiyle senetsiz alınıp satıldığı kabulüdür. Kuralı alalım. Satış iadesi hangi hesabın ve neresine kaydedilir?
Satıştan iadelerin borç tarafına kaydedilir. Neden? Mal satarsam gelirim olur. Satış iadesi geliri azaltır. Gelirde azalış yaratan bu işlem giderdir. Gider doğdu, ilgili hesabın borcuna yazmam lazım. Satış iadesindeki temel kayıt kuralımız da budur. Bir sonraki videomuzda alış ve satış iskontolarına değinip aralıklı envanterdeki 8 temel işlemin kayıt kurallarını tamamlamış olacağız.